Anadolu Emekli Emekliler Derneği'ndeyiz şu anda ve Anadolu Emeklilerin en genci, en yaşlısı burada ve içlerinde bir sanatçımız var, Ahmet Gerçek. Anadolu'da, Anadolu Emekliler de gerçek bir dernek ve
Dünyaca ünlü MasterChef çekiyor.
ve Master Şefimiz de var burada ve ünlüler hepsi burada ve Ceyhun İptaş da burada, yazar, şair ve e,
Maşallah. Bu benim kadim, kadim dostum eski yıllar.
Aynı zamanda Anadolu Emekliler Derneği, Çukurova Anadolu Emekliler Derneği Genel Sekreteriyim.
Sesli Ahenk Emekliler Derneği'nin genel sekreteri.
Ne güzel, ne güzel.
Evet, e,
Genel Merkez'den
Genel Merkez e, Siyasi Başdanışmanı.
baş danışmanı söz o ne güzel.
Mustafa Gökesmer Başkanımız, o da gelecek.
Çok güzel.
Esat Bey var.
Esef Bey, e, Seyhan Şube Başkanı.
Seyhan Şube Başkanı.
Seyhan Şube Başkan siz,
Maşallah, maşallah.
Yönetimde.
Sayman.
Sayman siz,
Bu meşhur,
Merkez Halkla İlişkiler Sorumlusu.
o bir de
Maşallah.
aynı zamanda da eski müziğe, müzisyenlerimizden
Müzisyen.
müzisyen
Oo, iki müzisyen yan yana.
birisi.
o tamam. Bir de yanınızda sosyal medya uzmanı Şeyma Karateke var.
Vay.
Evet, tüm ünlüler burada. Evet, ilk önce e, Ceyhun Bey'le başlayalım. Güzel bir böyle dörtlük okusun.
Okusun.
Okuyarak söze başlasın.
Tabii, tabii.
Şöyle bir yaslan koltuğa. Al kadehi eline. Yudum yudum iç. Nasılsa her ölüme bulunuyor bir bahane. Yak sigaranı. Dumanını bırak boğazın eşsiz güzelliğinde. Martıların çığlıkları arasında, Rumeli Hisarı'nda. Tak kadınını koluna, geç kordonda. Varsın ateşi yakarsa yaksın. Teşekkür ederim.
Evet, Ahmet gerçekten de böyle bir kısa böyle bir
Bunlar benim kadim dostlarım ya. Ne mutlu bana.
evet güzel bir e, dörtlük okursanız.
Ee, yani dörtlüğe gerek yok. Sen bir dörtlüksün zaten.
<laughs> Sağ ol, teşekkürler. Asıl dörtlük sizsiniz.
Bizi çektiğin için haberin sonu ve T V olarak, gazetesi olarak Abit Taşçılar'a, Şeyma Hanım'a teşekkür ediyorum.
Evet.
Aynen.
Evet.
Size
Şimdi Anadolu Emekliler olarak, Çukurova Şubesi olarak herkesi, herkesi Merkez Park'a bekliyoruz.
Nasılsınız? Şu anda televizyon çekimindeyim. Ben birazdan sizi arasam olur mu? Seni öpüyorum kendimi.
Tüm emekliler eğer birlik olmazsak başarıyı yakalayamayız. Herkesi üye olmaya davet ediyorum Anadolu Emekliler Derneği'ne.
Evet, teşekkürler. Evet, e, Master Şefimizden de bir görüşelim.
Efendim bu Çiçek Festivali'yle bir arada olmamız çok sevindim. Ee, herkes, güzel insanlar şurada buluşması bizi mutlu ediyorum. Başarılar diliyorum.
Evet. Siz, sizden de böyle güzel bir laflar alalım.
Emeklilerin güzel bir lafı yok ki şimdi şu an emekliler zaten geçinemiyor. Onun için emeklilerin hepsinin bir arada bir arada olmasını bekliyor.
Asıl işte en güzel laf bu.
Hepsini.
Bu.
Geçinemiyor.
Geçinemiyor.
Evet. En güzel laf bu.
Emekliler haklarını arıyor. Ama işte tüm emeklilerin de bir arada olması lazım ki hakkımızı alabilelim.
Bulabilirsiniz.
Aynen.
Evet.
Birleşe birleşe kazanacağız yani. Başka çaremiz yok.
En güzel laf bu işte. Emekliler aslında e, emekliyorlar. Çünkü yıllardır emeklemişler, bir türlü ayağa kalkamamışlar. Evet, kalkamadığı için Anadolu'nun bağrından çıkarak Anadolu Emekliler Derneği'ni kurdunuz galiba, değil mi? Evet.
Her dem yani.
Ben teşekkür ediyorum sizlere.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.